Blizzard'ın sevilen aksiyon RPG serisi Diablo'nun son oyunu, Sanctuary'nin asıl kurucuları Lilith ve Inarius'un hikayesi etrafında dönüyor ve bizi unutulmayacak bir maceraya davet ediyor. Diablo 4'ün hikayesi Sanctuary'nin kurucularından biri olan ve Prime Evil Mephistopheles'in kızı olan Lilith'in serbest kalması ile başlıyor. Görünürde bir grup hazine avcısının Lilith'in mühürlerini kırıp onu serbest bırakmasıyla başlayan macera, korkunç hava şartları altında hayatta kalmaya çalışan karakterimizin de dahil olmasıyla birlikte herkesin hayatını etkileyecek olaylara sebep oluyor. Baştan söyleyelim, oyunun hikayesi gerçekten de çok iyi. Karşılaştırmamız gerekirse Diablo 3 hikayesine göre daha fazla keyif aldığımızı söyleyebiliriz. Karakterlerle daha fazla vakit geçiriyoruz, diyaloglar daha iyi ve olayların akışı rahatsız edilmeyecek derecede bir tempoda gerçekleşiyor. Ana karakterlerin çoğu süs olsun diye konmamış. Hikaye boyunca nasıl geliştiklerine ve kendilerine nasıl bir yol çizdiklerine şahit oluyoruz. Ana hikaye dışında yan görevlerde keyifli ve kendi hikaye örgülerine sahipler.
More suited to this work than you.
Oyunu bir kez bitirince açacağınız diğer karakterleri doğrudan macera modunda başlatabiliyorsunuz. Diablo 3'e çok geç gelen bu özellik Diablo 4'te hemen eklenmiş ve çok da iyi olmuş. Üstelik binek hayvanınızı, sandıktaki ortak eşyaları falan da kullanabiliyorsunuz. Sadece macera modunda değil, yeni açtığınız karakterlerle hikayeyi tekrar oynamak istiyorsanız ortak eşyaları yine de kullanabiliyorsunuz. Oyundaki karakter oluşturma ekranı çok ayrıntılı özelleştirmelere izin vermiyor ama tatmin edici bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Ara sahnelerde oluşturduğunuz bu karakteri doğrudan görebiliyorsunuz. Bu yüzden birazcık özen göstermenizde fayda var. Tabi farkında olmadan bizim gibi oluşturduğunuz karakter yüzünden bütün oyunu Behzatçı'ya benzeyen bir Necromancer olarak da oynama ihtimaliniz oldukça yüksek.
Saçma sapan konuşma lan.
Oyundaki her sınıf kendi yetenek ağaçları altında farklı dallara ayrılıyor. Bu da karakter başına en az iki farklı oynanış şekli demek oluyor ki daha bulduğunuz eşyaların verdiği bonusları saymıyoruz bile. Seviye atladıkça aldığınız yetenek puanları 50. seviyeden sonra gelen Paragon seviye güçlendirmeleri ve eşyalarınızın da yardımıyla kendi isteğinize göre bir karakter oluşturmanız mümkün oluyor. Sınıf olarak elimizde 5 farklı seçenek var arkadaşlar. Barbarian, Necromancer, Sorcerer, Rogue ve Druid. Sadece 5 sınıf gözünüze az geldiyse daha önce Diablo oynamamış olabilirsiniz ve aramıza hoş geldiniz.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Oyun genel hatlarıyla Diablo 2'ye daha çok benzese bile hız bakımından Diablo 3'e daha yakın diyebiliriz. Özellikle yüksek zorluk seviyelerinde ya da açık dünya etkinliklerinde aşırı hızlı karar vermeniz gereken anlar oluyor. Yoksa düşmanların saldırıları altında ezilip gidiyorsunuz.
Harita ana hikayenin yanı sıra bir sürü farklı yan görevi ve bölgesel etkinlikleri içeren bölgelere ayrılmış durumda. Bu etkinlikler kendi içinde farklı türlere ayrılmış. Bazıları her an karşınıza çıkabilecek, kendi başınıza bile yapabileceğiniz küçük etkinlikler iken bazılarını tamamlamak için ise kalabalık gruplara ihtiyacınız oluyor. Etkinlik başladığında yanınızda başka oyuncular varsa onlarla aynı anda girip parti kurmadan bile bu görevleri tamamlıyor olmak gerçekten de güzel bir özellik. Oyundaki zindanlar büyük kısmını geçireceğimiz bölgeler olacak gibi duruyor. Bu alanlar kendi içerisinde farklı katlara ayrılmış ve kat içerisindeki görevleri tamamlayarak son boss'a ulaşıp işini bitirmeye çalışıyorsunuz. Zindanların çoğu ilk kez tamamladığınızda karakterinize bonus özellik sağlayan güçlerin kilidini de açıyor. Tabii ki Diablo 4'ü inceleyip oyunun loot sisteminden bahsetmesek olmaz. Oyunun en önemli kısmı topladığımız ganimetler arkadaşlar. Oyun her sınıf için farklı silah çeşitleri, zırh parçaları, aksesuarlarınızı geliştiren ya da özel hale getiren bonuslar ve çeşitli nadirlik seviyelerine sahip bir sürü eşya ile hani loot sevdalısı oyuncular için tam bir cennet durumunda. Bu kadar eşya topluyoruz. Harita zaten büyük. Bütün yolu koşmak oyuncuyu tabii ki yoracaktır. O zaman oyunun en büyük yeniliklerinden bir tanesi olan atımız ile tanışıyoruz. Binek hayvanlar oyun için gerçekten de muhteşem bir eklenti olmuş. Oyunun bir noktadan sonra yeter artık, hani yürümeyeyim ben artık, hani daha hızlı bir şekilde gideyim istiyorsunuz. Tabii ki ışınlanarak da gidebiliyorsunuz ama bu tam olarak böyle aradaki mesafede bazı kaçıracağınız şeyler veya işte yükleme süreleri kısa olsa da bununla uğraşmak istemiyorsunuz. Tam da bu anda işte arkadaşlar oyundaki binek sistemi yardımınıza koşuyor. Oyunun hikaye görevleri hani bu serzenişinizi hani tahmin edecek şekilde hazırlanmış durumda ki bu isyanınıza böyle yaklaştığınız anda binek hayvanınıza da kavuşuyorsunuz. Diablo 4 görsel açıdan gerçekten de tatmin edici duruyor. Ara sahneler zaten Blizzard'ın tartışmasız en iyi yaptığı işlerden bir tanesi. Oyun içi grafikler yeni bir seviyeye taşınmış. Karakter modellemelerinden tutun da çevredeki ufak detaylara kadar her şey gerçekten de muazzam duruyor. Karlı ovalardan kumlarla kaplı çöllere, uğursuz bataklıklardan terk edilmiş kalelere kadar her bölge kendi havasını başarılı bir şekilde oyuncuya yansıtıyor. Diablo 3 çok renkli diye şikayet edenlere cevap niteliğinde neredeyse ilk Diablo ile yarışabilecek kadar karanlık ama böyle oyuncuyu boğmayacak kadar da canlı bir dünyayı ortaya çıkartmışlar. Oyun ayrıca optimizasyon konusunda da oldukça iyi. Özellikle son zamanlarda gelen her oyunun PC sürümünün düzeltilmesi için 1-2 ay kadar beklememiz gerekiyorken bu kadar sorunsuz ve göreceli olarak düşük sistemlerde bile iyi çalışan bir oyun görmek gerçekten de bizi fazlasıyla mutlu etti arkadaşlar.
Gelelim oyunun en çok tartışılan noktalarından biri olan bağlantı problemine. Bunu tabii ki birçok oyuncu eksi olarak görmüyor fakat aynı şekilde madalyonun diğer tarafına baktığımızda eğer uzun bir seyahate çıkıyorsanız, uçaktaysanız veya aynı şekilde işte memleketinize gittiyseniz, internetin çekmediği bir yerde Diablo 4 oynamak istiyorsanız maalesef bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ama daha da problemli olan tarafı ise oyunun serverlarındaki tabii ki bağlantı problemlerinden kaynaklı olan bekleme sırası. Akşam eve geldiniz, yine büyük bir heyecanla Diablo 4 oynamak istiyorsunuz. Ama oyuna girmek için sizi böyle 150-160 dakika bekletmek istediğinde <laughs> hani orada böyle beyninizden, kafanızdan aşağıya kaynar sular dökülmeye başlıyor arkadaşlar. Bence oyunun şu andaki en büyük problemi kesinlikle bağlantı ve bu server bekleme sırası diyebilirim. Son olarak tabii ki oyunun Türkçe dil desteğinden de bahsedelim. Oyunun çıkışına çok az bir süre kala duyurulan Türkçe dil desteği gerçekten de Diablo severler için, hatta bütün Türk oyuncular için oldukça sevindirici bir haber. Biz oyunu erkenden oynamaya başladığımızda çeviriler tamamen bitmiş değildi. Bazı diyaloglardaki çevirilerde tabii ki çeşitli düzenlemelere ihtiyaç var gibiydi. Oyun çıktıktan sonra da bazı ifadeler, özellikle düşman isimlerinde tabii ki garip tabirlerle karşılaşmak mümkün. Fakat genel olarak çeviriye baktığımızda en azından kaliteli bir çeviriyle karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Bu zamanla tabii ki oyunculardan gelecek olan geri feedbacklerle birlikte daha da böyle rayına oturacaktır ve gelecek yeni güncellemelerle birlikte tabii ki oyunu Türkçe oynamaya, kendi dilimizde oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Diablo 4 ile ilgili daha anlatılacak gerçekten de çok fazla detay, çok fazla olay, birçok arkadaşlar özellik var. Fakat birçoğunu kendinizin tecrübe etmeniz oyundan çok daha fazla keyif almanızı sağlayacaktır. Oyun hem hikaye hem de oynanış bakımından gayet dolu bir içeriğe sahip ve gelecek olan yeni güncellemeler sezonlarla birlikte bunu hani nasıl ki Diablo 3 ile Diablo 4 arasında 10 yıllık bir süreç var. Tabii ki o kadar uzun bir süreç olmasını bir oyuncu olarak istemeyiz ama yıllarca oynayacağımız bir ne diyelim zamana yayacaklar. Bu nedenle Diablo 4'ün böyle sorunsuz bir şekilde çıkması yeni sezonlar ve tabii ki yeni içerikler içinde bizim fazlasıyla umutlanmamızı sağlıyor. Oyun hakkındaki fikirlerinizi lütfen yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik Diablo 4 ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Önümüzdeki dönemlerde yeni içeriklerle karşınızda olacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Were meant to be. Break the chains and be beautiful in sin.